Altıncı sual. Zelzele küre-i arzın içinde inkılâbât-ı madeniyenin neticesi olduğunu ehl-i gaflet işâa edip, âdeta tesâdüfî ve tabîi ve maksadsız bir hâdise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevî esbâbını ve neticelerini görmüyorlar, ta ki intibâha gelsinler. Bunların istinad ettiği maddenin bir hakikati var mıdır? Elcevab: Dalâletten başka hiçbir hakikati yoktur. Çünkü her sene 50 milyondan ziyade münakkaş, muntazam gömlekleri giyen ve değiştiren küre-i arzın üstünde binler envâ'ın bir tek nev'i olan, meselâ sinek taifesinden hadsiz efrâdından bir tek ferdin, yüzer azasından bir tek uzvu olan kanadının kasd ve irade ve meşîet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lâkayd kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki, değil hadsiz zîşuûrun beşiği ve anası ve merci'i ve hâmisi olan koca küre-i arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali, belki hiçbir şeyi cüz'î olsun, küllî olsun, irade ve ihtiyar ve kasd-ı ilahi haricinde olmaz. Fakat Kadir-i Mutlak hikmetinin muktezasıyla zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Zelzeleyi irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. Haydi madeni inkılâbat dahi olsa yine emir ve hikmet-i ilahi ile olur, başka olamaz. Mesela bir adam bir tüfek ile birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasını hasr-ı nazar edip, biçare maktulün büsbütün hukukunu zayi etmek ne derece belâhet ve divaneliktir. Aynen öyle de Kadir-i Zülcelal'in musahhar bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi olan küre-i arzın içinde bulunan ve hikmet ve irade ile iddihar edilen bir bombayı ehl-i gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emr-i Rabbani'yi unutmak ve tabiata sapmak hamakatin en eşne'idir. Altıncı sualin tetimmesi ve haşiyesi.